Olmasın Mahmut.
Mahmut benim sevgilim.
Aslan Mahmut. Oh, çekiliyor hadi bakayım onu nasıl geçeceksin.
Ne yapıyorsun be orospu çocuğu, sinyal versene be. Tövbe estağfurullah.
Armağanımız olsun. Ahmet Hocam. Ahmet Hocam göndermiş. Hocam umarım hala dinliyorsunuz diyor. Biraz da gecikmişiz mesaj okumakta. Selamlar olsun Ahmet Mazman ve Mazman ailesine. Seydişehir'den Ahmet eşim Esra ile 14. yılımız. Birlikte nice mutlu yıllar onu çok seviyorum demiş.
Şansım şarkım sizlere de armağan olsun. Denizli'den Yunus Şenocak selamlar saygılar, hepiniz hoş geldiniz demişler. Selamlar mahallemize hoş geldiniz. Kadirli'den güzel oğlum Alper Şenocak selam ve sevgilerimiz.
Kanka ben o kocaman akvaryum suyunu nasıl değiştireceğim ya?
Mahallemizin şerefi.
Suyunu niye değiştiriyorsun oğlum?
Değiştirmek istediğim zaman.
Onun suyunu değiştirmene gerek yok aslında.
İlla değiştireceğiz abi.
Filtre sistemi düzgünse, sağlam çalışıyorsa.
Şarkım sana da armağan olsun.
O sünger gibi bir şey var ya.
Var işte.
Tamam onu yıkayacaksın sürekli. Suyu değiştirmeyeceksin.
Filtre var da hani çok işe yarar mı abi ya?
Yarıyor yarıyor.
Işık derken bu akşam senin
Çok sesli çalışıyor işte.
Vatoz çöpçü möpçü de al. Bunlar da camları mamları temizler. Suyu şöyle mesela. Onun suyunu değiştirmene gerek yok. Her gün üstüne veya 2-3 günde bir bardak su at. Su zaten şey oluyor. Isıtıcı yok.
Temiz su.
Isıtıcı yok değil mi sende?
Yok.
Ama o evin sıcağıyla bile buharlaşıyor. Su eksiliyor. Mesela şu an akvaryum ağzına kadar doluysa bir haftaya 10 güne böyle bir parmak boşluk olacak akvaryumda.
Aynen abi.
Sen de üstüne bir bardak su at sürekli. O su zaten kendini yeniliyor. Ha şey böyle 2-3 ayda bir yapacağın temizlik var. O da böyle şeyde pislikler kumların üstüne birikiyor ya.
Kum yok abi.
Yok mu kum?
Taş var.
Sırf taş mı var?
İki tane, dört tane büyük taş var.
Tamam işte böyle dalgalanma yapıyorsun akvaryumun içinde. Bütün pislikler çıkıyor suyun içinde, tamam mı? O sıra filtreyi çalıştıracaksın canavar gibi. O temizliyor suyu. Öyle suyu sürekli değiştirmene gerek yok yani.
Zaten bizim filtre full açık abi. 2 gündür hiç kapatmadım.
Öyle değil. O sen oraya elini su akvaryuma sokup böyle dalgalanma yaptın mı akvaryumun içini leş gibi olur.
He, anladım. Şimdi eve gideyim öyle kapatacağım. Mesut abi öyle dedi.
He, gece kapat.
7-24 çalıştırma dedi.
Yok gece kapat, sıkıntı yok. Yatarken çek fişi. Sabah tak, akşam çek. Akvaryum büyüdü ya, içindeki oksijen öyle hemen bitmez yani.
Aynen. Yaz gelsin ya. Bu ne ya?
Orta ışıklar yanıyor, kenarlar kapalı. Aslanım benim be.
Ya mahallede deli karı var ha, biliyor musun?
Kim o?
Mahmut'un kardeşine yumruk atmış. Dur.
Şaka yapıyorsun.
Aa, anlatsana Mahmut.
Şaka yapıyorsun.
Abi Cengiz Han fırına giriyor.
Abi diyor kağıt helva var mı? Karı bir kere söyledi kağıt helva diyor. Güm yumruğu bir koyuyor Cengiz Han'a.
Fırında mı çalışıyor?
Yok abi fırında öyle oradan geçerken girmiş içeri.
Allah Allah.
Cengiz Han tam vuracak bir bakıyor kadın. Öyle alıyorlar götürüyorlar falan filan. Kadın Cengiz Han bu sefer çıkıyor bakkala gidiyor. Bakıyor kadın bakkala girmiyor çocuk ama. <laughs> Bu diyor bize bir daha vurun.
Ben de Halil aynı karı abi, Halil abinin orada kahvaltı yapıyorum.
Biliyorum biliyorum.
Bu karı bir şey poğaça moğaça bir şeyler aldı abi. Karı gör tam deli zaten. Deli olduğunu anlarsın abi. Gördüğünde yani. Ondan sonra bu karı tam kapıyı açacak. Dışarıdan da biri giriyor abi. Bu kapıyı açtı. Adamla böyle hani belki sürtmedi bile abi. Amına kodumun çocuğu dedi. Yavaş olsana dedi. Beklesene dedi, ben çıkayım dedi.
Allah.
Halil abi dedi adama böyle böyle yaptı. Adam da ben de hanımefendi bir sus lan dedi amına kodumun çocuğu.
Aa.
Kadın gitti, Halil abi deli o deli dedi amına koyayım. Kadın Faik amca dövmüş ama Mahmut'un dediğine göre. Karıyı. Ben de gördüm. Ondan sonra bu karı birini bıçaklamış.
Nasıl bir tip?
Mahallede öyle dediler.
Allah Allah.
Birine bıçak mı çekmiş, birinin bıçaklamış öyle bir şey abi.
Ama o film, televizyonlardaki yani çoluğu çocuğu bıçaklayan var öyle bir karı. Yani bu vurur kafana haberin olsun.
Mevzulara bak ya.
Bam gün vuruyormuş usta herkese.
Aman abi bize denk gelmesin de. Başımıza iş almayalım.
Büyük konuşma Mahmut, onun anasını sikerim ya. Vallahi moruk. Osman tokadını vururum Mahmut. Sen deliysen ben senden daha deliyim derim ha.
O vurulmaz ya.
Nasıl vurmaz usta? O bana nasıl vuruyor Mahmut amına?
Ya abi vuracaksın bile böyle.
Deli ya o.
Sen de deli olacaksın bir de orada. Az önce ki aa bu da deli. <laughs> Deli deli görünce sopasını saklarmış ya.
Oğlum. Etkiye tepki diye bir şey var Mahmut amına koyayım.
Ya direkt sen de deliye vuracaksın orada.
Anladın mı? Belki durup düşünebilsem ama belki vurmam ama şimdi etkiye tepki var amına koyayım. Nasıl sen böyle biri sana bir şey yapıyor, ananı sikeyim diyorsun ya.
He.
O vurmak da onun gibi bir şey amına koyayım. Oski boşandı Mahmut bugün.
Evet.
He, bitti her şey.
Öyle.
15 milyar nafaka veriyor.
Aylık.
Evet.
Paraya.
Kız da bir dünya şey söyledi. Kız da bir şey alamayacağını anlamış. Oski demiş gel bak oturup oturup konuşalım. Azer ben demiş sana 100 milyar vereyim. Onu da demiş peşin verecek param yok zaten biliyorsun. Aylık demiş 15 milyar da ona ekleyeyim. 10 milyar da demiş ona ekleyeyim.
10 ayda vereyim.
Ha, her ay sana 25 milyar para atayım. Tamam. Tek celsede boşandılar bugün. Çocuk belli bir yaşa kadar onunla kalacak.
Olan çocuğa oldu usta. Anası gidiyor Azerbaycan'da yaşayacak amına. Amına koyduğumun çocuğu ya. Çocuğu ne hale getirdi ya. Çocuğu aldı kaçtı gitti usta.
Bu videoda patlıyormuş. Herkes de öğreniyormuş. Bütün Türkiye ama.
<laughs>
Adamın siparişine bak. 120 adet lila. Rose Quartz ne lan Mahmut?
Ne?
Rose Quartz. Bu ne demek amına koyayım ya?
Sigortalı paketle getirmek var. Hepimizin dünyası.
240.
Pembe değil mi Rose işte?
Ne bileyim 300.
Anladım.
400, 408 tane siparişi var adamın amına koyayım ya. Ananın amı ya.
Yeni mi?
Yeni abi ya.
Buyur.
Karşılaşmadan en iyi performansı almak için düzenli koltuklarla sana etkili servislerine gelin.
Ben stok yapsam ne olacak ki amına koyayım?
Şu an her gün o adama çalışıyoruz.
Bir de Mesut abi bugün bunu istiyordu, biz bunu unuttuk abi.
Abi ya veremeyiz ya, biraz es verin şu adama ya.
Bugün bunu istiyordu bir de. Gel dedi yaptınız mı dedim yok abi amına koyayım ne bileyim dedim yaptık işte hani orada varsa oradan verelim. Oradan da verirdik yani.
Ya bize de mal lazım da kardeşim.
Acaba bunların paralarını peşin alıyorlar mı?
İnşallah alıyorlardır.
Yoksa rakamlar iyi, iyi para var burada abi. 408 tane termos amına koyayım.
Tabii canım.
400 her gün amına koyayım. Bir haftada her gün 300-400 tane dışarı mal veriyoruz abi. Allah'ın her günü. Amına koyayım tanesini 1000 liradan hesaplasan ki öyle değil. Amına koyayım 400 milyar para yapar zaten. Şöyle bir tane müşteri biz bulabilsek çok iyi olur amına koyayım. Şöyle 300 tane 400 tane alacak birini bulsak.
Ben de hafta sonu bayramla Paris'te Venedik'le beraberim.
Hemen 29 Ekim hafta sonuyla Kopenhag'a ve İstanbul'da bağlı.
Siz de hemen Miles Smiles QNB kredi kartına geçin, millerinizi biriktirmeye başlayın. QNB First ayrıcalıklar dünyasına katılarak 8 kata kadar fazla mil kazanın. Başvurmak için mil boşluk TCKN yazıp 2273'e gönderin. Detaylı bilgi Miles Smiles QNB.com.tr'de. Reklam. Mahallenin Şerifi devam ediyor. Arvento yol durumunu sunar. Türkiye'nin lider araç takip sistemi.
İstanbul'da şu dakikalarda trafik yoğunluğu %87 seviyelerinde. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü her iki yönde yoğun seyrediyor. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü her iki istikamette çok yoğun. Avrupa yakası E5'te Beylikdüzü Büyükçekmece Zeytinburnu ve Ataköy hattı çok yoğun. Anadolu yakası Sivrice E5'te Kadıköy, Bostancı, Kartal her iki istikamette çok yoğun. Tem'de ise Pendik, Tuzla, Sancaktepe güzergahlarında yoğunluk sürüyor.
Arvento yol durumunu sundu. Türkiye'nin lider araç takip sistemi.
Bir günah işledim, kaybettim seni. Bilirim geriye dönmezsin. Bir günah işledim, çok üzdüm seni. Bilirim bir daha sevmezsin. Her gece seni özlediğimi söylesem de faydası yok bilirim. Her gece seni unutmak için sevişsem de sen başkayım sevgilim. Ben hatalarım için, sana yaptıklarım için hiç affetmedim kendimi. İnan bana hala sızım içimde, ağlamışım hiç affetmedim kendimi.
Radyo 45'likte saat 10. Bitmeyen GST için günün şarkısını sunar.
Acaba burada evler kaç para? Yine 15 milyon falan vardır herhalde.
Vardır. Şurada 12 ise alt katlar.
Yani.
Üst katlar 22. Gerçi hadi burası tamam cadde.
Acaba evlerin içi geniş mi?
Yok küçükmüş. Küçülmüş.
Daha dün akşam baktım. Bizim meydandaki evler var ya Erdem abi.
Ha?
1+1 50 metrekare 7,5 milyon.
Ne diyorsun oğlum? Oğlum 50 metrekare
Okulun oradakiler mi?
Yok abi. Köfteci Nizamettin'in karşı sırası var ya.
Allah Allah.
Mahmut.
1+1 50 metrekare 7,5 milyon.
50 metrekare kümes lan Mahmut.
Öyle abi. 7,5 milyon.
Bak anasını sikeyim kümes amına. Şey Amerikan mutfak değil mi?
Bir fotoğraflarını açıp bakmadım ya.
Kümes amına koyayım. Benim şeydeki evden küçük amına koyayım Çekmeköy'deki.
Fiyatlarına bakayım ben sadece. Net 50, brüt 65 metrekare diyor.
Usta kümes ya. İnsanın çok ruhu daralıyor ya küçük evde. Öyle evin şuradan şuraya gidiyor ev bitiyor amına koyayım.
En iyi performans
Sizin ev kaç metrekare? Burada sizin evde var mı 60 falan? Değil mi?
60-65 falan öyle bir şey.
Aynen, sizin ev de küçük küçük. Mesela Gülşen teyzenin evi büyük amına koyayım.
120 metrekare orası.
Aynen. Ben şu boruyu hatırlıyorum. Girdin, girdin, büyük bir hol var.
Odalar büyük, salon var kocaman.
Orayı da salon yapabilirsin.
Tamam, mutfak var kocaman.
Aynen.
Banyo var. Banyo, alt katın banyosu bizim tuvaletten, mutfaktan şey tuvaletten tabii mutfaktan bile büyük düşün.
Yandaki daire de sizden büyük herhalde, değil mi abi?
Aynısı o.
Aynısı.
İkili aynı. Üst kat da 120 metrekare tek daireymiş. Müstakilmiş iş başta. Sonra bizimkiler büyüdükçe, evlendikçe bölmüşler hep.
Amına koyayım çocuğu yola park etmiş resmen arabayı ya.
Şimdi bura meydandan 50 metre vardı mı yüksekliği?
Yerden yüksekliği mi?
Ha, meydanın yerine.
Vardır. Vardır.
Bak şöyle jüp diyor.
Oğlum sen amına koyayım Çamlıca'nın 4 sokak aşağısına oturuyorum abi. Burası yüksek amına koyayım.
Murat'ın şuradan arabaya.
Amına koyayım mahallesine bak ya.
Abi.